Ekonomi çökmüş vurmuş dibe. Pahalılıktan halk kan ağlıyor. Her şey daha da bozuluyor gitgide. Almanya bizi kıskanıyor. Asgari ücret kirayı karşılamıyor. İnsan bu parayla çay simit alamıyor. Nice ocaklar kışın bile yanamıyor. Almanya bizi kıskanıyor. Parası olana tabi kurudur tuz. Dışarıdan gelene tatil daha ucuz. Bir belediye çalışıyor mu acep soygunsuz? Almanya bizi kıskanıyor. Almış başını gidiyor rüşvet. Külüstür bir araba ediyor servet. Kıt kanaat geçinene Allah versin kuvvet. Almanya bizi kıskanıyor. Düğüne hasret kalmış çeyrek altın, lükse girmiş peynir zeytin. Yalanım varsa siz düzeltin. Almanya bizi kıskanıyor. Eğer yalanım varsa siz düzeltin. Almanya bizi kıskanıyor.
İleride bir gün.